Gelmedi.
Bir dakika dur, daha gelmez çünkü, bir dakika dur. Orada hemen altında canlı yayın yazar. Bir dakika, daha canlı yayın gelmez. Evet, başlatılıyor şu an. Ya canlı yayın gelecek şimdi. Başlatılıyor hadi. Evet, daha gelmedi. Ee, şu an başladı. Evet, merhaba arkadaşlar. Bu güzel bir canlı yayındayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha önce de bir canlı yayın yapmıştım. Devam görüyorsun değil mi, canlı yayındayım. Alo.
Aa.
Bak şimdi geri git. Bu sayfadan geri git. Bir daha gir. Geri git geri. Oğlum geri git bak. Gir gir Google'a gir.
Buraya.
Evet, geri git şimdi. Oğlum geri gitsene. Heh.
Geçtim.
Bir daha gir. Girmeye daha dur. Canlı yayına bas, canlı yayından bakarsın. Neyse. Ee, dur daha başlıyor galiba.
Oha, sen Minecraft'ta tank mı yaptın?
Ne?
Sen Minecraft'ta tank mı yaptın?
O ben değilim ki, o ben değil.
He?
Bilmiyorum ben tanklı bot falan. Oğlum canlı yayında gözükmem gerekiyor benim.
Diyor ki Hamza Gaming sıfır bir.
Emirhan sıfır bunu geri git buradan, onu ben yapmadım. Geri git, sayfadan geri git. Ha bak geldi. Şu an canlı yayında yazıyor. Bir daha gir Batman resmine. Bir daha oğlum, bir daha gir Batman resmine. Oğlum ileri gitsene sayfaya bu sefer. İleri. Deval sen ne kadar masum. Evet yine gir Batman resmine. Canlı yayında gözüküyordum ben.
Ha, tamam buraya.
Deval hayır. Şimdi can, evet bas ona bir. Bas.
Bastım. Bastım.
Benim canlı yayında gözükmem. O zaman şey yap Deval. Ee, canlı yayın canlı yayına gir bak. Aba abone hiçbir şeyler. Bir dakika aşağı in, Enes fotoğrafı falan abone falan olmuş. Boş ver ya.
Dur.
Ee, arkadaşlar ben bu canlı yayında şey çekmek istiyorum. Minecraft videosu.
Dur dur.
Yine dünkü gibi Minecraft videosu çekeceğim arkadaşlar.
Aa.
Bu ara Minecraft videomuz hep gelecek.
Dur Hamza, iki dakika dursana. Bunu izleyeceğim.
Bak geldi bir Batman. Bir dakika aşağı ben bu canlı yayında şey çekmek istiyorum. Minecraft videosu. Evet ben şu an sesimi kapat. Açılsın arkadaşlar. Gördün mü? Oğlum sen benim bu videom değil ki bu.
Gördüm.
Yani şu an ben canlı yayında değilim ki.
Çok güzel çekmişsin, aferin. Beğendim.
Abone mi oldun lan?
Evet.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Şöyle arkadaşlar Hamza diyelim. Başlayalım oyunumuza. Var arkadaşlar artık e, dün ne olduysa o, otuz iki abone olmuşuz arkadaşlar. E, galiba bu, bu, bugün ya da yarın dün canlı yayından sonra baktım. E, çıktım ve dün canlı yayından sonra kapattım canlı yayını. Ondan sonra şey yaptım. Google'a bir daha girdim, baktım otuz iki abone olmuşuz. Teşekkür ederim. Oyun açılsın arkadaşlar. Evet, oyun açılsın. Minecraft'ta bildiğiniz gibi işte biz e, adı neydi daha önce biraz oynamıştım. Evimi evimi size göstermiştim. Der ben ekran paylaşayım, kapatsan. Aşağı indirelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Minecraft'ımız da açıldı. İki de oyun yapmışım. Evet, yine bizimki dünyamıza girelim arkadaşlar. Minecraft arkadaşlar buna da ya canlı yayınlarda oynarım ya da e, seri yaparım oynamam. Ben canlı, canlı yayınlarda artık yapmayı düşünüyorum. Şansım. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar biz dün e, evimizi evimizi arıyorduk işte. Burada kalmıştık. Çiçek miçek toplamıştık. Koyun şey kesmiştik. E, hayvan işte inek minek kesmiştik. E, kendimize bir şeyler yapmıştık. Oradan devam edelim. Bu arada biz hala evimizi arıyoruz. Evimiz nerede? Şu hayvanı keseyim. Bu arada hepinizin arkadaşlar e, Kurban Bayramı'nda video çekmeyeceğim. Hepinizin o zaman Kurban Bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Ay. Kurban Bayramı'na özel video çekebilirim. Lan ne oluyor lan? Oyun çok kasıyor bu ara ya. Hunger Games arkadaşlar niye oynam?
Vallahi Hamza ben benim Wolfteam de
Ne? Ne de var?
benim Wolfteam de kastı. Wolfteam de kastı birden.
Ben bu benim oyun çok oyun ay benim oyun lag'a giriyor.
Hamza Hamza orada benden selamlarını söyle.
Ben şu an videodayım ne var? Şey canlı yayın yapıyorum şu an, canlı yayındayım.
Tamam. Selam söyle.
Şu an seni duyuyorlar de var. Beni izleyen varsa şu an.
Tamam selamlarını söyle.
Tamam işte var, seni duyuyorlar. Beni izleyen varsa seni duyuyor.
Tamam.
Abi birden şeyimiz gitti. İneği mineği öldürelim. Ondan sonra.
<laughs>
Lan amına okudum niye gelsene şuraya. İnekler acık, inekler işte bana benim sinirimi çok.
O güzel. Bak.
Evet, inek gittim.
Bak.
Etin metini her şeyini aldık. Şöyle bir game moda geçip arkadaşlar şeyim.
Bak. Bak.
Ya sen ne izliyorsun? Evimizden bayağı bir uzaklaştık.
Ne?
Biz gidelim en iyisi evimizden. Sen ne izliyorsun?
A, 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 var.
Ben ineğin içine girdim. Ne biçim lag var lan bugün? G T A San Andreas arkadaşlar yarın çekebilirim. Canlı yayında çekmeyeceğim. Canlı yayında çekeceğim. Ve ondan sonrasını canlı yayında bölüm haline geçireceğim. İlk bölümü canlı
Hamza benle beraber çekeceksin değil mi?
canlı yayında yapacağım arkadaşlar. Ben şu inek ölürse alan ne güzel olur.
Nerede?
Şöyle bir time set çekelim. Time set üç yüz yazalım. Tabii biz ne yapacağız peki? Game moda da girmiyor amına kodum oyunu. Ee, hilelere izin ver, hayatta kalması yiyeceği yaratıcı mahalle. Tamam buradan ayarladım. Game moda gireyim bari. Şuradan bir tane set çekelim arkadaşlar.
Hamza çatışma çıkardım lan.
Evimizi ay arayalım. Gelmişken şuradan. Arkadaşlar sadece hile değil, şunu atalım şuraya.
Hamza dur bir dakika geliyor. Ne oldu? Ne oldu?
Şuradan bir tane üç üç dört tane kızıl taş alalım.
Halime.
Bu bize lazım. Hayır.
Ne oldu?
Şu lazım. Bize.
Annem yapıyor.
Tamamdır. Bir de evi bulalım arkadaşlar. Şöyle alalım. Şöyle yerden bir de girelim sanki. Okulun canavarlar.
Hamza geldim Ken.
Ben şu an hala canlı yayındayım.
Hamza sen şu anda kaç tane video çek, Wolf Team videosu çektin?
İki tane. İki üç tane çekmişimdir. Bir tane Zula.
O çok az çekti.
İki, bir tane, iki tane çektim.
Aa.
Orada ikinci bölüm yazıyor zaten. Ben Wolf Team videosu çekmem ki.
Ya gene mi kötü?
Wolf Team videosu çekmem ki.
bir dokuzda şey gelmemiş. Böyle gittiğin yerde ış-, ışık veriyor ya. Bu gelmemiş arkadaşlar da. Lav yok mu? Aynen. Lav olsa. Gittiğimiz yerleri şöyle. Zaten ölmüyoruz ha. Oyun çok kasıyor. Lag çok var. Aynen lag çok var.
Benim G T A'da sırtası. Hmm.
Bana mı diyorsun?
He.
Arkadaşlar çok lag var. Artı evimizi kaybettik yolumulu.
Ana daha demin yanından Tofaş geçti.
Aa. Time set çekiyorum.
Şu aracı şuradan modifiye edeyim. Tofaş. Aracı şurada bir modifiye edeyim. Edilmiyor ya.
Sabah oldu. Bence sabah bizim için daha iyi tam. Game mode'dan çıkalım şimdi. Annem bence biz bir ölsek
Çok zaman kaybettim.
de orada eşyalarımız gider. Ananı satayım. Amına okudum çocuğu.
Hamza kaç yılı kaldı?
Şu an, ben öleceğim şu an. Öleceğim şu an. Devam sus. Aynen ölürsek tüm eşyalarımız da gidecek ama. Şu an iki kalbimiz var.
Aynen.
Hadi yürü. Hayvan gibi canavar ölmedi ya.
Hah geldim tamam.
Lav dökeceğim lan.
Nerede lan bu? Heh, lan nerede?
Lavı alalım oradan. Aa, tamam aman okudum öldü. Sonra pişmiş domuz pirzola, pirzola aldık.
Omuz.
Tüm eşyalarımız ne gidecek. Hiç olmaz ya. İşte biz bunların hepsini ama game mode'dan alacağız. Mecbur arkadaşlar. Şimdi on bir tane niketimiz, on sekiz tane ondan, altmış dört tane işte. Onları boş ver.
Tamam şimdi.
Evet. Öldük. Dedim ve doğ ve olmadı.
Telefon yok.
Nerede? Biz neredeyiz?
Biz nerede doğduk? bir. Hiç ikiye çekmeseydim iki. Ve videoyu bitirelim mi? üç. Evet arkadaşlar canlı, canlı yayını bitirelim bence. Değil mi? Bence bitirsek daha iyi olur.
Evet.
Zaten bölüm var.
Vallahi billahi.
Ya da şuradan game mode'dan şey alalım.
Ya ben gazoz içeceğim ya. Karnım çok aç bir de. Aa, şurada gazoz yeri var.
Sen ne diyorsun oğlum devam.
Allah.
Evet kendimizi şuradan ee, dört tane bundan.
Ne? Bilmiyor ya. İlla oradan bilecek. Ya koş sen bunu.
iki, iki daha. Abi gelmesi lazım. Ha, aynı değil. Niye gelmiyor? dört, dört.
Adam yanıyor.
Sen ne oynuyorsun?
G T A.
altmış dörtlük bundan. iki, dört, altı, yedi. Tamam. Bize bunlar yeter. Biz şimdi ama game mode'dan çıkacağız. Ben yanlış.
Ne?
Game mode'dan çıkalım arkadaşlar.
Araba patladı.
Arkadaşlar.
Araba patlamış ya.
Çıkalım. Evet şimdi evimize başlayalım. Ondan sonra ben canlı yayını bitireyim. Ya da bitirmeyeyim abi. Canlı yayın zaten bu bayağı bir uzun süre çekelim. Bunu bu şey avantajımız.
Hamza, G T A çeksin işte.
Ee, abine söyle bana G T A yollasın. G T A'yı da çekeyim.
Sende hani G T A vardı?
Ne G T A'sı oğlum? Ben G T A, ben G T A'yı sildim dedim ya.
Oha, B M W'ye bak.
İndiriyorum indiriyorum. Abine ne söyle flash belleği yaz. Ya da ben kendimi indirebilirsem indirebilirim. İndirirsem söylerim size nasıl indirilir arkadaşlar. Onu can bir canlı yayında. Arkadaşlar bu kadar şeyimiz var. Bir balta filan, tahta balta filan yapalım.
Ben Tofaş'ı al dedim, Tofaş'ı.
Aynen chest mest yapalım. Buraya biz cam niye aldık anlamıyorum. Şuraları çok hızlı yapıyorum arkadaşlar. Çabuk bitsin diye diyeceğim.
Hayırdır polis?
G T A. Sen hangi görevi yapıyorsun? Kaçıncı görev?
elli beşinci görevi yapıyor.
Acaba G T A'da kaç tane görev var?
Ben
G T A San Andreas'te.
yüz tane var Hamza. Hamza yüz tane var.
Tamam, acaba G T A yüz tane G T A San Andreas'te varsa e, G T A beşte kaç tane var? O da gizemli sorulardan birisi.
G T A beşte yüz elli. G T A beşte yüz elli tane var.
Oğlum o görevleri bir insan nasıl yapacak anlamıyorum.
Var ya son görevin sonunda var ya Bismok var ya.
Ha biliyorum biliyorum, Ryder'la birlikte onlar bizi satıyor gidiyor, başka Ballas çetesine katılıyor.
Bismok. Aynen aynen işte.
Biliyorum biliyorum, onlar Ballas çeteleri normalde de ama onlar şey C J'ye şey yapmıyor, sadece bir şeyle kayıyor.
Diyor ki Bismok
Sweet'le C J kalıyor, biliyorum biliyorum. Şöyle camdan yapsak arkadaşlar çok güzel olur.
bize diyor ki para ve güce aşık oldum diyor. Tövbe.
Sapık işte.
Diyor ki bir de para, para ve güce aşık oldum. Manyak mıdır nedir ya?
Herkes parayı düşürdü.
Hamza tekvando yapayım. Hamza tekvando yapayım mı?
Bir dakika dur, ben şu an.
G T A'da.
Oğlum ben şu an canlı yayındayım. Bir dakika. Biliyorsun canlı yayında olduğumu. Canlı yayını bitireceğim zaten birazdan. Arkadaşlar ben birazdan canlı yayını bitireceğim. Ee, şöyle yapalım. Camımız bir de cam yetmedi. O yüzden
Bilardo oynuyor.
şöyle alalım şunu şöyle şunu.
Ah.
bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet. Böyle daha iyidir ve var. Ve Game Mode sıfıra da böyle geçmiş olabiliriz. Böyle arkadaşlar çok saçma oldu ama şimdilik evimizi böyle yapacağız. Camdan üstüne camdan kapatacağım arkadaşlar ki akşam daha güzel görünsün bize. Bir tane altmış dörtlük aydınlatma ışına aydınlatma alacağım.
Aa bende.
Abi canlı yayında sıkılmayın diye o yüzden çok çabuk yapıyorum. Bence yeter annem. Bir de kapı lazım bize. Kapı, kapı da çok kolay.
Hızlı yapalım ki
Ulan bir tane bile gitmedi ya.
görevi bitirmen oğlum var ya. Görev çok mu zor? Ne yapıyorsun ki görevde?
Bilardo.
Bilardo mu? Az siktir oğlum.
Bilardo.
Yaptık, yaptırdıkları göreve bak ya.
Bilardo yapıyorum oğlum, çok zor.
Ben G T A San Andreas yükleseydim abinin yanında o zaman tüm görevleri bitirmiş şeyini yüklerdim. Da ben videosunu çekeceğim için o yüzden e, tüm görevleri bitirmiş halde göstermeyeceğim. E, boş ver yani, şöyle de kapatabilirim. Anam bu ara böyle camla çok güzel oldu. Böyle şey, biraz şekil durdu ev.
Ha, git. Ha, girmedi lan.
Şunları kıracağım. Kıracağım şunları.
Girmedi valla. Oğlum ben G T A'dan G T A'dan çıkacağım ya.
Oğlum çıkma oyna işte ya. Hem G T A beş oyunu ne yapalım abi, sen de Wolf Team'i çok seviyorsun.
Oğlum ben bu optime gireceğim.
Ben Derin abinin kardeşi olsaydım var ya. Derin abi, Derin abiye derdim şey, bana G T A beş yükle. Oğlum G T A beş G T A beş yüklesenize.
Aa, şey. Ya tamam.
Bitireceğim. Arkadaşlar ben videoyu bitireyim bence. Can videoda video demeyeyim de canlı yayınım.
Ahmet.
Bitirelim arkadaşlar.
Ahmet ne yapıyorsun kanka?
Ah, Ahmet gel.
Hamza Ahmet geldi.
Ee, ben canlı yayındayım. Ahmet'le Ahmet'le uğraşamam. Ee, arkadaşlar ben bence videoyu bitireyim burada. Canlı yayını bitireyim. Bir, böyle yanına boş boşuna bir ev yaptık.
Tamam kaç tane?
Bir gezdik arkadaşlar.
Ay Hamza'nın hareketleri.
O kadar
Evet Hamzacığım, seni dinliyoruz.
e, öyle dedik arkadaşlar. Başka bir şey yapmadık. Bu videonun bu canlı bu canlı yayında sonuna geldik bence.
Vallahi mı? Söyle.
Ee, susar mısın bak?
Vallahi ama beni de getirsen.
Bak değerli konuşmayı bitir.
Tamam.
Bak konuşmayı bitiririm ben, uğraşma.
Ben Helin ölüyor.
Allah.
Şöyle bir tane alalım.
Ödüm koptu. Ahmet, Ahmet var ya şey Wolf Team'e yeni challenge açılanlara var ya modern propa balta geliyor mu?
Devam, Devran nerede?
Ya aç aç fıstık
Devran nerede?
Arkadaşlar şimdi bunlar
gibi.
Devran nerede?
Abi şey, mangal mangala
konuşuyor. Ben işi bitireyim direkt. Canlı yayını bitireyim. Evet, canlı yayını burada bitireyim. Bu ara bir time set çekip bitireyim.
ben
Oha adam çok güzelmiş.
Time set bir direkt bitireyim.
Hadi canım hadi. Sen anca çekersin. Ne çekiyor? Ya sen niye video çekiyorsun oğlum bak.
ben ben de çekiyorum.
Niye video çekiyor ki?
Abin çekiyor senin. Arkadaşlar ben burada canlı yayını bitireyim.
Evet arkadaşım.
Sus lan.
Görüşürüz. Sus lan.
İşte beni böyle sinir ediyorlar.
Hamza?
Arkadaşlar burada bitireyim. Bir arkadaşlar dün şey oldu.
Hamza!
Ee, ben dün canlı yayını bitir seni siki. Dün canlı yayını bitirdikten sonra arkadaşlar şey oldu. Seni o, birden otuz iki aboneye çıktık arkadaşlar. Acaba bugün otuz üç olur mu bilmiyorum. yüz aboneye geldik mi?
Ya he he. Anca gidersin Hamza.
Devam göster lan abonelerimi şuna.
Görüşürüz Hamzacığım. Hamza sen kendi kendine sen kendi kendine canlı yayın yapıyorsun da kimse değil.
Şöyle yapalım arkadaşlar, bitirelim. Ee, bu ara istediğiniz videoyu bana söyleyin. G T A beş yakında çekeceğim arkadaşlar.
He he sen çok çekersin.
Çektim mi görürsün sonra.
Sen kendini çekmek gerek.
İki tane çubuk yapalım.
Hamza!
Ne ara bitti aynı anda.
Hamza! Hamza ya bir git ya. Kendi kendi kendine şeyler çekiyorsun sen gerizekalı.
Ben şu an canlı yayındayım.
Bir de video çekiyor.
Beraber oynak. Bak ben şu an canlı yayındayım. Herkes seni izliyor. Söyleyeyim. Deval göster lan, ben canlı yayında değil miyim? Bak ekranını paylaşırım, sana gösteririm elin. Deval indir lan iki dakika. İşte Deval indir lan iki dakika şeyini. Şerefsizlik yapıyorlar arkadaşlar böyle. <sighs> Beni sinir ediyorlar böyle. Bilgisayar da kasıyor. Onun gibi arkadaşlar ha. Arasın ben. Şimdi kapatayım hadi, bitireceğim canlı yayını.
Arkadaşlar videoda sıkıntılı oldu biraz ya. Aynen. Abi sikeceğim, aç iki dakika. İnanmayanlara bir göstereceğim ben onu. Şu inanmayan birisine göstereceğim arkadaşlar. Aç bir ya, aç aç. Videoyu da durduramıyorum ki, aç. Aç. Ya, durdursam durduracağım. Ya aç bir amına kudum ya. Neyse ben bitireyim artık. Şimdi bakayım ben daha önce ne yapmışım. Yükle. Canlı yayında yaptıkları şeye bak. Açtan iki dakika konuşacağız. Sen bok görürsün. Ben de abine bir daha söyleyeceğim. Nasıl sen Skype. Yok oğlum çocuğu senin yüzünden Skype kasıyor. Skype. Ya çocuk açsana iki dakika. Bir iki dakika açacaksın. Neyse bitirelim videoyu. İzlen. Kaç kişi? Ya Allah'ım oğlu işte. Senden sonra sonra görüşeceğim de var. Bir daha ben de.